Kundura. Ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun?
Ha, çekim yapıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kedi tırmalama tahtası yapacağız. Evde olan malzemelerle.
Ayağımda kundura. Ben de
Helal olsun.
silahıma şarjörü taktım.
Ha, sıkma. Biz biraz hızlandırılmış tur yapalım.
Malzemeleri gösterelim.
Göster malzemeleri.
Hangisiydi? Şuydu.
İkisinden birisi.
Bir adet zımba.
Herkesin evinde olmaz. Onun için çiviyle de yapabilirler.
Telsiz olmaz zımba teli.
Ya.
Şöyle bir
Winnex kumaş.
Winnex kumaş. Biz bunu eski sandalyelerimizden değil aslında, sandalyelerimizin yüzlerini değiştirmiştik. Ondan çıkanları kullanacağız. Çünkü bizim kedilerimiz bunları tırmalaya tırmalaya bu hale getirdiler.
Bu kumaşları çok seviyor.
Bu siyahlık da sandalyemizin ayaklarını boyadığımız için oluştu. Bu şekilde şöyle ince bir sünger, iki katlı yapacağım.
Yapıcım.
Ve şöyle tahtalarımız var. Şimdi başlıyoruz. Böyle bir de kedi nanesi ekleyeceğim üstüne ki ilgilerini çeksin. Bizim kedilerimiz çok seviyor. En sonunda bunu sevdiklerini size göstereceğiz. Oo. Şimdilik yastığımızı yaptık. Mazlum kızdı. Gerizekalı. <laughs> Elimi ısırdı bu arada. Manyak. Gel. Kavanozu mu vereyim sana? Tırtıl. Bunu tırmalayacaksın.
Aa, iyi, iyi kaptı ha.
Bundan sonra bunu tırmalayacaksın, tamam mı? Gel buraya.
Konsantrasyonları dağıldı. Sandalyenin üstüne mi koysak acaba onu?
Olabilir.
Hani tırmalıyor sandalye de düşün.
Aynen. Hatta bir tane daha yapıp başka bir sandalyenin üstüne de koyalım. Bir tanesini mutfağa, bir tanesini buraya koyabiliriz. Çünkü bizim çocuklar sandalyelerin üstünde tırmaladıkları için.
Bitti.
Allah.
Bu yiyen cinsten. Mazlum yuvarlanan cinsten. Elimi ısırdı. Yapmadığı şeyi yaptı. Sevdiği bir şeyi aldığım için galiba. Acımış olabilir.
<laughs> Bence acımış. <laughs> Tam iyi kapmamış. Az bir şey kalmış.
Tam kaba etimi kaptı.
Ha, oraları sever. Ey Mazlum. Oğlum. Şeyi tırmalayacağım lan. Psikopat. Sıkıştırmış.
Burası çok.
Yo yo, onu zaten şey alacağız. Biraz daha açalım. İyi ki de o. <laughs> Biraz bana yaklaştırmam lazım canımcığım. Yeter. En azından dengeyi sağlar yani. Çocuklar üstüne bindiğinde. Bak şimdi daha şey oldu. Dayanıklı herhalde sanırsam. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, evdeki malzemelerle yaptığımız kedi tırmalama oturağı oldu bu. <laughs>
Mazlum daha çok içini sevdi.
Evet, mazlum genelde sever.
Şuraya mı yapsaydık?
Neyi? Alttan mı tırmalar? Yok yok, yeter. Bizi takip etmeyi unutmayın.